Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz.
Nasılsınız Burak Bey?
İyiyiz efendim, yemek yiyorduk.
Burak Bey, bence ışığınızı diyecektim tam. Yaklaşık 5 dakikada senin yemeğinin bitmesini bekliyoruz Sibil Çetinkaya. Burak! İlk defa seninle böyle röportajlı bir şey yapıyoruz. Çok heyecanlandım.
Bir dakika dur, bir dakika. Şu şeyi ayarlayayım size de habire şey olmasın. Işık gitmesin, tamam.
Işığı. Ha.
Evet.
Ne haber?
Evet. İyidir, senden ne yapıyorsun?
Öncelikle Sibil'in kanalına hepiniz hoş geldiniz.
Güzel oldu.
Evet, bugün bir güzelleştim çünkü makyaj yaptım az önce.
Oh. Makyajın yıkılıyor.
Thank you. Evet, şimdi senin için ne yaptım, hazır mısın Burak? İnanamayacaksın profesyonelliğime. Senin için soru cevapları yazdım.
Helal.
<laughs> Çok heyecanlandım. İlk defa böyle bir şey yapıyoruz. Ben heyecanlıyım çok.
<laughs> Ben yemek yerken yayını izliyordum. Arkamdan konuştuklarının hepsini duydum.
<laughs> Hiçbir şey demedim ki, ne yapıyorsun, nasıl gidiyor hayat Burak Bey dedim. Nerelerdesiniz dedim. Nasıl geçiyor günleriniz dedim. Neyse gelir birazdan dedim.
Bu arada arkadaşlar bir yerlere geç kalan ben asla değilimdir.
Şimdi
Ben yemek çok acıktım az önce. Yemek de tam şu ana denk geldi hazır olması. Onu yiyip hemen geleyim dedim. 6 dakika olmuş şu an. 4 dakika geciktim. Bence çok problem değil.
bu arada normalde her şey o kadar ben gecikirim ki. Bu arada Pelin'in Moda ve Sosyete şu an canımın içi. Burada çok güzel yorumlar yapıyor bize.
Görmüyorum ben. Çok öpüyorum ben de.
Şimdi o kadar fazla sorumuz var ki ama soruların %90'ı hani bizimle <laughs> alakalı. O yüzden ben o soruları öncelikle şunu söylemek istiyorum. Tabii ki aralarda hani bir şeylere cevap veririm ama ya ben bir hani eğer tabii Burak'ın da izni olursa bir videoda onu anlatmak isterim. Onu da YouTube'da çekeriz falan filan. Zaten bu arada vloglarda o kadar sürekli beraberiz ve o kadar insanlar bizi görmeye <laughs> alıştı ki hala anlamıyorum. Çok fazla soru geliyor. Şimdi önce birazcık klişe sorulardan başlayalım. Bu arada Sibil'in programına hoş geldiniz Burak Bey. Işıkla ilgili problemlerinizi geçin, boş verin. Şimdi biri demiş ki Burak toplu taşıma kullanıyor mu?
Heh, buyur. <clears throat> Ben toplu taşıma şöyle kullanıyorum. <clears throat> Az kullanıyorum. Ama toplu taşıma kullanıyorum, evet. Yani böyle mesela bazen metroya falan biniyorum.
Peki bir şey söyleyeceğim. Ben bu arada bu soruyu çok saçma buldum çünkü ben yani hepimiz toplu taşıma kullanıyoruz. Yani bunu Burak <laughs> altından gülüyorsun gibi geldi ama ya hepimiz toplu taşıma kullanıyoruz. Ben bir yerde inanılmaz trafik varsa gidip direkt metroya biniyoruz. Bu yüzden bu soruyu geçeyim bence direkt.
Size bir soru sormak istiyorum arkadaşlar huzurunuzda.
Sor.
Mesela hangi metrobüse binersin?
Efendim?
Metroya nereden binersin metrobüse?
Binerim her yerden kardeş. <laughs>
Bir durak var mı kafanda şu an?
Var.
Ne mesela?
Osman Bey durağı.
Ne durağı o? Hangi durak?
Ya öf Burak ya, geçiyorum ben, saçma sapan şeyler söyleme ya. Allah, Burak bana durup durup böyle mesela şey yapıyor. İşte sarımsak, ilk biz tanıştığımızda falan benim böyle hiç hani böyle işte sarımsak, soğan, biber yiyen bir tip olduğunu düşünmüş müydün?
Düşünmemiştin. Ve o yüzden çok şaşırmıştı aslında benim böyle hani böyle ne yapıyorsun kardeş falan demelerime falan da. <laughs> Peki. Abi bir tane soru gelmiş. Annenler arı mı bal gibi çocuk yapmışlar. Kustum şu an, geçiyorum.
<laughs> Bu soruyu sen mi sordun?
<laughs> Hayır, öyle bir soru gelmiş. Demişler ki Sibil'in en sevmediğin huyu ne? Hadi gel ikimizden başlayalım. Sonra diziyle ilgili sorulara da geleceğim. Ben de en sevmediğin huyu ne var mı böyle bende hiç sevmediğim bir şey?
Sen de hiç sevmediğim bir huyun yok.
Bak. Var olanları <laughs> söyle.
Yok, aklıma gelmiyor şu an yani, bilmiyorum. Darlıyorsun çok beni.
Ha. Mesela.
Böyle bazen Sibil biraz konuşmasan olur mu?
<laughs> Ay, gevezeliklerim mi darlıyor?
Aha. <clears throat> Yoksa başka bir şey darlamıyorsun canım.
Peki. Bu soruyu geçiyorum. Demişler ki yaşamak için bir saatin olsa ne yapardın? Ben bu soruyu çok sevdim bu arada.
<clears throat> Yaşamak için bir saatim olsaydı sevdiğim herkesi alıp bir yere toplardım. Bir odaya. Onlara bugüne kadar çok güzel bir hayat yaşadığımı ve her kötü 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 günlerim bile onlar olduğu için güzel geçtiğini söyleyip mutsuz olduğum hiçbir şey olmadığını, yapmak istediğim hiçbir şey kalmadığını söylerim.
Artık veda etmen gerektiğini. Allah tövbe tövbe.
Giderim.
Ne kadar da dramatize bir veda.
Yok, gerçekten böyle.
Benim de yaşamak için bir saatim olsa muhtemelen lahmacun sipariş ederim.
Sen mochi falan arardın. Mochi falan arardın bir yerlerde.
<laughs> Aynen. Önce yemek sonra insanları ona göre davet edip partilemece.
Çok yedim. Acayip yemek yedim.
Öksürünce herkes çok tribe giriyorum. Sus, çok fenayım. Az önce Alek hapşırdı böyle git yan odada hapşır falan diyorum.
Ben öksürünce tribe girmezler. Benim öyle bir öksürdüğümü biliyorlar.
Evet sende var o. Peki. Böyle gerçekten oyuncusun sen şimdi bu arada. Tabii ki hani her şeyin dışında. Hiç böyle oyunculukla alakalı çok zorlandığın hani mesela atıyorum ne bileyim hani şimdi sen tanınan bir çocuksun sonuçta sokakta mokakta. Ya tabii ki de bizim de var bir takipçi kitlemiz ama hani bu çok farklı aramızdaki. Seni böyle hiç çok rahatsız eden bir şey mi bu aslında? Yani bu konudan rahatsız mısın yoksa böyle hani çok isterdim böyle olmak dediğin şeyler var mı yoksa mutlu musun bu konuda?
Şimdi ben hiçbir zaman bu işe başlarken sokakta tanıma... Şimdi insan bir şeye <coughs> herhangi bir şeye başlarken bir hayal kurar ya.
Evet.
Bu bir iş olunca Ya para kazanmayı hedeflersin ya o işte başarılı olmayı ve o başarıların getirilerinden sevdiğim bir şey olmalı.
Evet.
Mesela atıyorum bizim işimizin başarıyı kazandığı zaman bizim işimizde getirisi <clears throat> bir statü.
Tanımışlık mı?
Birincisi bir statü oluyor. Farklı bir statün oluyor.
Evet.
Bir sanatçı olarak kabul ediliyorsun.
Evet.
İnsanlar tarafından takdir görüyorsun. Nefret de görebiliyorsun. Şimdi bu işin sevgisi, takdiri dışında bir de eleştirisi, kötü, negatif enerjisi, kötü insanlar, kıskanan insanlar kısmı var.
Var. İnsanların seni izlemesi.
Benim hayatımda şimdi normalde ben hani benim için çok zor olmadı insanlarla bir arada olmak ve sosyalleşmek. Çünkü beni tanıyanlar bilir, sen biliyorsun ki ben zaten onlardan biriyim yani, öyle biriyim. O yüzden hani çok zorlanmadım.
Evet.
İnsanların bana verdiği tepkiler, tanımadığım insanlar veya tanımadığım ortamlardan gelen insanlar değildi.
Evet.
Ben o yüzden garip gelmedi ve benim ilginç bir şekilde çok hater'ım yok. Benden nefret eden insan yok.
Evet, bu arada benim yemin ediyorum Burak'tan hater'ım daha fazla.
Evet, muhtemelen.
Gerçekten. Ya mesela ben böyle inanılmaz. Bu arada arkadan Alex sürekli olarak kilitliyor kardeşim. Alex'im Allah aşkına sal beni ya. Her dakika beraberiz Burak fazla geldi. Benim hater'ım gerçekten yani senden 1000 kat daha fazla. Mesela diyelim ikimiz de aynı story'yi koyuyoruz bir konuyla ilgili. İşte Sibil niye böyle yaptın? İşte Sibil ben böyle düşünmüyorum falan diyoruz.
İnsanlar, influencerlar işi o konuda çok zor. Bizim gibi böyle ulusal televizyonda bir şeyden böyle yayınlanan bir şeyden takipçi kazanmakla sizinki aynı şey değil. Siz bir de mesela gün içinde siz kendi hayatınızı çok yoruma açıyorsunuz, anladın mı?
Evet değil. Alakası yok.
Hani şey diyorsun mesela, arkadaşlar sizce şunu mu giyeyim, bunu mu giyeyim?
Evet. Doğru.
İşte arkadaşlar bunu yapınca insanlar doğal olarak her şeye tepki verme hakkı buluyor.
Çok doğru. Çok doğru.
O yüzden sizin işiniz biraz daha o konuda çok daha zor yani.
Evet. Aldın beni. Doğru. Aldım beni yalnız.
Abi.
<laughs> Aldım sana.
Kolay oldu falan.
Aynen. Bir şey diyeceğim peki. Hiç Instagram'dan engellediğin birileri oldu mu senin?
Instagram'dan insanları engelliyorum.
Benim oluyor günde 5 kere falan.
Yok, günde 5 kere değil. Ben çok böyle 3 ayda 4 ayda bir oluyordur benim ama şey oluyor.
Evet.
Benim çok komik bir olayım var, Sibil bilir. Ben yanlışlıkla insan mesajı kabul ediyorum veya işte takibe basıyorum.
Evet, insanların storiesine bakıyor arkadaşlar. Ya mesela
Hayır, o başka. Yanlışlıkla insan mesajı kabul etme olayım var ya benim.
evet, bir şey bakınca bu böyle mi kabul et.
Birdenbire aa lan kabul ete bastım falan. İşte veya atıyorum bir şeye bakarken takip ede basıyorum. Ulan çık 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 falan böyle.
Aynen.
Böyle bir şey oluyor. Şey oluyor mesela Sibil beni uyarıyor bazen. Burak şöyle bir sayfa takip etmişsin, farkında mısın? Yo.
Evet Burak, hani bazen bakıyorum tabii ki yani insan olarak hani kimleri takip etmiş, ne yapmış falan diye yani doğal olarak. Ve böyle hani ne alaka Sümra 15-16 patates falan böyle. <laughs> Peki.
Öyle şeyler oluyor, evet. Birazcık öyle bir durum var.
Şu anki baraj dizisiyle ilgili konuşmak istiyorum biraz aslında. Ama hani biraz önce Fox'a bir şey verdin. Fox'un kanalından da izleyebilirler.
Yayın.
O yüzden şunu soracağım sana. Tek bir şey söyleyeceğim sana. Şu anda iyi ki barajdayım, iyi ki Tarık karakterini oynuyorum diyor musun, demiyor musun?
Ben hayatta <clears throat> gerçekten çok senle yaparken bu röportajı çok rahat oluyorum çünkü bildiğini biliyorum beni yani.
Evet.
O yüzden hani beni en iyi tanıyan insanlardan biri o.
Evet.
O yüzden şimdi şöyle, ben çok pişman olan biri değilim yani. Çok dikkat düşünen, ya hayatımda düşünerek yaşayan, yani böyle plan yapmam ama dikkat ederim.
Evet.
Seçici, çok seçici biriyimdir. Bolca düşünmeye çalışırım. O yüzden pişman olmam genelde. Bundan mütevellit yaptığım her şeyden çok mutluyum ve her zaman da keyif alıyorum.
Güzel.
O yüzden baraj çok keyifli bir iş.
Güzel.
Ben çok keyif alarak oradayım.
Peki. Hiçbir fobin var mı? Hani of ya çok korkuyorum dediğim bir şey var mı? Ben biliyorum senin fobini.
Klasik bir kere bir kenara şeyi bir kenara bir koyalım.
Ben biliyorum.
Kesinlikle bir sevdiğim insanları kaybetme fobim var, inanılmaz.
Evet.
Öyle bir olayım var.
Evet.
Onun dışında ne fobim var? <clears throat>
Ben sana söyleyeyim ne fobim var.
Genel ben 25 yaşın, 25 20'li yaşların, erken 20'li yaşların, yani 20'nin başlarının yaşadığı birçok anksiyeteyi yaşayan biriyim zaten.
Evet. Tamam.
Ama öyle özel bir fobim var mı? Yani böyle şundan çok korkarım dediğim ne vardır Sibil? Bir tahmin etsene, ben şu an.
Yani pis, böyle pis ortamlarda kalamazsın. Kirli bulduğun yerlerde ve kirli bulduğun insanlarla beraber olamazsın.
<laughs> Evet, toz. Toz alerjim var benim.
Koku fobisi var bence bu arada bir de.
Kokuya bilmiyorum da benim toza alerjim var.
Hayır. <laughs> Hayır, bir de şey vardır ya.
Size alerjilerimi söyleyeyim mi ben?
Evet söyle.
Bak mesela hiçbir yerde göremeyeceğiniz bilgi. Benim tavuğa, patatese alerjim var arkadaşlar. Çok duymamışsınızdır böyle bir şey. <laughs>
Kübra 15-16 patates dedim ya, çok iyiydi. Peki Burak, devam ediyorum.
Hamam böceğine alerjim var. Ev tozuna ve polene alerjim var.
Evet.
Çok polene alerjim inanılmaz yüksek.
Biliyorum. <laughs> Hala tavuk alerjisi. Peki sana gerçekten çok net bir soru daha soruyorum. Tam yine gerçek.
Ala'nın geçen gün yaptığı tavuk çorbasını içmediğim için
Evet ya. Yere düştü hala.
<laughs> bak yazdı şu an.
Evet. Peki bir şey daha söyleyeceğim sana. Oha çok net bir soru. Bunu biz normalde soru cevap videomuzda da yaparız da gerçekten bunu ben de merak ediyorum. Sana ilk şey demişler Fox'ta. İşte Tarık deyince aklına gelen 3 şey, Burak Yörük deyince aklına gelen 3 şey demişler ya. Bir Burak Yörük deyince aklına gelen, yani kendinle alakalı 3 şey söyle. Bir de benle alakalı ve o kadar.
Ben kendime alakalı onu cevapladım demin.
Söyle bir daha duyalım.
Ben <clears throat>
Korona.
<clears throat> Hayatın kendisinin zaten bir kendini tanıma süreci olduğunu düşünüyorum. Kendimi de henüz tanımış değilim. Bu üç kelimeyle sınırlandıramam kendimi dedim orada da. O yüzden bir kelime, aklıma içimden bir kelime geliyor gerçekten.
Evet.
Kendimi bir kelimeyle söyleyebilirim. Şu ana kadar kendimi tanıdım. İyi derdim ben olsam kendime. Yaptığım her şeyi iyi yapmaya çalışırım.
İyi kalpli.
Yaptığım her şeyi iyilik için yapmaya çalışırım. Genel olarak iyi yapmaya çalışan biriyim yani.
Doğru. Peki güzel. Kendinle alakalı en sevmediğin şeyi söyle.
Ben çok kendimle alakalı ben
Tek bir şey. Aklına gelen şey.
çok çabuk böyle sinirleniyorum. Çok kolay karar veriyorum. Yani sinirlendiğim zaman da sinirim böyle şey olmuyor.
Evet.
İnsanlar böyle hani çabuk sinirlenirler ve sonra geçer ve hani böyle bir şey olmaz öyle. O öyledir ya, o sinirlidir dersin. Ben sinirlendiğim zaman karar alıyorum böyle. Kararlar alan biriyim. O öyle aniden karar veriyorum.
Evet. Ani. Gözün görmüyor hiçbir şey.
Bir şeye karar veriyorum o anda. Hayır, ben kızdım ve şu an bunu yapacağım.
Evet, bir şey karar ver. Ve bu arada senin bir de şöyle bir huyun var. Evet, bir de şöyle bir huyun var. Karar verdikten sonra karardan da dönmüyorsun. Hani sinirim geçti de şimdi başka türlü düşüneyim diye bir şeyin yok senin.
Dönmem. Yok. Ya, sinirlendim mesela bir şeye, kızdım bir şeye.
Mesela biz evet
Kızdım ona ve hani o kızdığım şeyle alakalı bir karar aldım. O kararın saçma olduğunu bilirim. Sinirlendiğimde verdim bu kararı derim ama ne dediysem arkasındayım.
verdim derim. Yine de dönemem derim. Yani bu eski kafalı birazcık gibi geldi. Hani hiç modern değilsin bu konuda. Hani tipin ne kadar modernse bazı huyların hiç modern değil. Burak'ta öyle bir şey var bu arada gerçekten. Bir şeyin mesela acayip modern. Hani tipin hoodie, oh rap star. Hani oh my god. Hani, oh yes. <laughs> Ama beyin olarak mesela bazı şeylerine inanamıyorum. Nasıl böyle düşünen, hiç böyle olacağını düşünmezdim dediğin çok fazla şey oluyor.
Evet, herkes gibi. İnsan böyle zaten.
Peki Sibil'le ilgili en çok sevdiğin üç özellik. Hemen ilk aklına gelen düşünme.
Sibil'le ilgili en aklıma gelen ilk özellik bir kere bence birlikte olmamızın sebebi olan en büyük benzerliğimiz olan iyi olması. İyi insan. O da insanlar için iyilik isteyen, <clears throat> iyi enerji yayan etrafına iyi bir insan. Başka ne derim?
<laughs>
Enerjik, enerjik derim ama güzel enerjili böyle. Yüksek ve tadında bir enerjisi var böyle. Yorucu olabiliyor bazen <laughs> ama onun öyle çok yorucu enerjilerden değil bence.
Evet. Doğru. Katılıyorum bu arada. Ben de öyleyim, evet. Doğru. O konuda yanlış yok.
İyi, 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 enerjik ve güzel derim üç kelimeye sana.
Evet. Tamam, güzel. Peki biz seninle hani of ya ben bu soruları YouTube'da cevaplamak istiyorum. O yüzden bazıları cevaplamayacağım. Peki senin için mutluluk ne demek?
Merton. Mert de izliyormuş buradan.
Selamlar. Benim için mutluluk ne demek? Oo. Benim için mutluluk sağlıklı ve huzurlu aile bireyleri.
Ben... Hı.
Bu aile arkadaşlar da olur. En yakınlarımın huzurlu ve mutlu olduğu herhangi bir senaryoda benim için yani para, parasızlık böyle hani o tip şeylerim yok. Mutluluk arayışımda öyle bir şey yok. Evet tabii ki parayı seviyorum, kazanmayı seviyorum, harcamayı seviyorum.
Evet. Onu biliyoruz canım.
Ama kazanmayı sevdiğim için harcamayı, kazandığımı harcamayı seviyorum. Parayla benim çok seviyeli bir ilişkim olduğunu düşünüyorum ben.
Evet.
Paraya değer verenlerden değilim. Yani maddeye değil, onun satın alabildiği şeylere değer veriyorum.
Evet. Doğru.
Ama amaç olarak değil, araç olarak kullanıyorum diyebiliriz.
Çok doğru.
Benim için o yüzden hani öyle hayatımda insanlar mutluysa, rahatlarsa, iyilerse ben en güzel hayat yaşıyorum diyor. Yani.
Çok doğru. İnsan için etrafındakilerin mutluluğu ve iyiliği daha ön planda oluyor.
Hocam Tolga Hocam. <laughs> Tolga Hoca geldi yayına şu an. Alttan yazıyor. <laughs> Abi.
Benim için mesela en hani yani kendimle alakalı mutluluk deyince aklıma gelen üç şey gerçekten birincisi karnımızın tok olması. Yani illa bu yemeğe olan aşkımdan falan da değil.
<laughs>
İkincisi yani şöyle aslında iyi insanların da etrafımda olması. Evet ama asıl olarak benim bence ailemin, ben de aileme çok düşkünüm, sen de ailene çok düşkünsün.
Hocam selamlar. Kral.
O yüzden aile diyorum ben. Geçiyorum. Peki. Bu arada ben senin telefonda ne diye kayıtlıyım? Herkes bunu çok merak ediyor. Bu arada sen benle Burak Yörük diye kayıtlı değilsin. O denilen şey şu arkadaşlar. Ben daha önce yazın Burak Yörük diye kaydetmiştim ama şu an Yörük diye kayıtlı. Yani boş bir soru. <laughs> Neden buna cevap veriyorum?
Nosta yazmış aşağıdan. Nosta 34. Benim rap bir arkadaşım Özkan. Rapçi bir arkadaşım. Ben mutsuzum, neden mutlusun o? Sen de mutsuzsun o zaman demiş. Evet kanka. Mutsuzsan ben de mutsuzum. <laughs> Şimdi, benim telefonumda Sibil Sip Sip diye kayıtlı.
Evet, doğru.
Ben de onun telefonunda Yörük diye kayıtlı.
Yörük.
Yörük diye kayıtlı.
Yörük.
Ben ama ona Sip Sip demiyorum yani. Sibo diyorum.
Evet, Sibo diyorsun. Ben sana ne diyorum ya? Yörük.
Okey.
Burkiye ya da Yörük. <laughs> İkisinden biri. Peki hayatında şimdi bu oyunculuk kariyeriyle alakalı bir senden bir şeyler...
Sibil'in evinin ışığını aşırı kıskandım şu an. Bu ne ışık kardeş?
Evet, ben profesyonel oldum kardeş.
Ne yaptın? Stüdyo mu kurdun sen?
Ben artık her gün ring light'layım.
Nasıl buradan? Bu ışık nasıl kuruldu?
Tamam, boş ver.
Abi bu ne ya?
Peki canlı yayın şeyi oldu.
Sibil ne zaman barajda oynayacak diyor İdris. <laughs> Çekimlere biz de gelmek için herhalde soruyor İdris.
Arkadaş.
<laughs>
<laughs> Ben barajda tabii ki de oynamıyorum ve bu arada Burak'ın oyuncu, Sibil oyuncu olsa ne yapardın diye bir soru gelmiş bu arada.
Bir şey söyleyeceğim.
Hani
Bu arada bu yayın çok uzun olamayacak.
evet, kapatacağız çünkü baraj başlıyor. 10 dakikam var.
19.53 şu anda saat. 10 dakikamız var.
O yüzden bütün sorularıma hızlı hızlı cevap verin.
Sor, sor, sor.
Sibil oyuncu olsa ne yapardı demiş biri. Niye böyle bir şey dedim?
Ne yapardım mı, ne yapardım mı?
Ne yapardın sen?
Ben ne yapardım? Ben mi ne yapardım? Ben bir şey yapmazdım. Bunun için özel bir şey yapmazdım yani kendisi. Ben oyuncu olmasını istemem şu anda. Kendi işini yapmasını isterim.
Oh yeah.
Zor bir hayat olduğunu düşünüyorum oyunculuğun.
Evet.
Bir evde bir oyuncu olmalı gibi hissediyorum ama şimdi büyük de konuşmuyorum. Bu şimdi oyuncu falan olur.
Peki kendine hayallerine ulaşmış gibi hissediyor musun?
Ben kendim hayallerime ulaşmış gibi hayatımda her an hissettim. İnsanlar dalga geçiyorum sanacaklar. Rol yapıyorum sanıyorlar ama şimdi <clears throat> sıfır olduğunuz zaman hayatta herhangi bir şey sizin için artı oluyor. Bunu gerçekten sıfır hissedenler için söylemiyorum. Gerçekten sıfır olmaktan bahsediyorum. Bazen eksi bile olduğunuzu hissediyor olabilirsiniz.
Evet. Doğru.
Ben kendime eksi olarak adletmeyeceğim. Çünkü saçma olur. Böyle bir şey ayıp olur yani. Hayata bir ayıp etmiş olurum. Tabii ki artıları ve eksileri olan bir hayatım vardı. Nötr gidiyordu. Sıfırdım diyebilirim. O yüzden o ana geldiğiniz zaman hayatınızda her ne değişiklik olursa olsun artı oluyor. Bu iyi veya kötü. Daha kötüye gidemeyeceğiniz için <laughs> hani artıya dönüyor.
Evet.
Allah sevdiklerimize sağlık versin. O yüzden onun dışında hani sağlığın dışında üzülecek hiçbir şey yok.
Evet.
O yüzden onun dışındaki her şey bir artı. Bir işten atılmak bile artıydı benim için. Hayata ben hep öyle baktım.
Evet.
Annem sağ olsun bana en güzel mirası odur hayattaki. Yani annem çok...
Sen, ben de sana o konuyla ilgili bir şey söyleyeceğim. Burak bana bazen o kadar ciddi bir konuşma yapıyor ki mesela böyle kendimi kötü hissettiğim zaman beni oturtuyor <laughs> karşısına. Böyle yapıyor. Şimdi bak <laughs> sorulara. Direkt şimdi hangi konuda öncelikle bunun sebebini bir bul falan deyip böyle bana bir saatlik şey konuşması çekiyorsun ya, aklıma geldi birden sana. <laughs>
Ben bütün arkadaşlarıma bu arada yani sadece kız arkadaşlarıma, bütün arkadaşlarıma yapıyorum o modda olan.
Evet. Evet. Biliyorum, biliyorum. Peki çok kısa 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 daha devam edelim. Çünkü yaklaşık 5 dakikamız var kapatmak için. Tek cevap verelim. Aile oyuncu olmanla ilgili ne düşünüyor?
Benim ailem oyuncu olmamla ilgili <clears throat> değil. Sadece genel olarak hayattaki herhangi bir kararımla ilgili her zaman arkamda ve saygılılar. Çok fazla böyle yorum yapmazlar hayatımla ilgili.
Güzel.
O yüzden bir sorun yok. Çok destekliyorlar. Çok mutlular.
Peki Burak Bey, YouTube'a dönecek misiniz? Yani YouTube yapıyor Sibil Çetinkaya. Siz de yapıyor musunuz?
YouTube çok güzel bir platform ve gerçekten çocukluğumdan beri hayal ettiğim bir yer.
Ben çok ciddi bir YouTube izleyicisiyim. Sibil bilir.
Evet, manyak gibi.
Yani birçok YouTuber'dan daha çok YouTube izliyorumdur.
Ben izlemiyorum yani. Ben izlemiyorum. Evet.
O yüzden hani YouTube ben çok severim. Ben YouTube'a ilk vlogumu 2008'de attım. İlk YouTuber'lardan biriyimdir Türkiye'de.
Evet ya, o vlog, Burak'ın vlogu var arkadaşlar.
Evet.
İnanamamıştım tabii ki yani ki gizli veya bir şey hani bilmiyorum artık.
Gizli ama benim YouTube bir kendi televizyon kanalın gibi. Kendi kanalın olması, kendi platformun olması çok güzel.
Evet.
Özgür, çok rahat, kendi içeriğini çıkarabildiğin.
Evet, çok. Çok.
Ben çok eğlenirdim eminim ama yapmayı düşünmüyorum şu anda. Ama daha sonra vaktim olduğu zaman belki yaparım. <clears throat>
Peki seni en çok kızdıran 3 şey.
Beni en çok kızdıran 3 şey. Yalan.
Evet. Küçük böyle değişik, hani senin değişik kızdığın şeyler var ya mesela onlardan da bahsedebilirsin. Hani yalan, işte ne bileyim aldatma, sadık falan bunlar değil de. Hani mesela
Yalan derken herhangi bir yalana çok kızarım ben.
evet bir şey beyaz yalana da kızdığını söyleyebilirsin mesela.
Beyaz, pembe yalana, pembe, beyaz yalanların hepsine
Pembe yalan mı var ya?
işte ne renkse yalanın rengi olmaz bence. Yalanların hepsine çok kızarım. İkincisi bir de <laughs> biri bir şey yazmış altı çok komik. <laughs> Neyse, beraber burun ameliyatı olmaya ne dersiniz yazmış.
Ne? <laughs> Şimdi diyeceğim şöyle bir problem var. Ben kendi burnumu çok beğeniyorum ya. Sadece bazen şişko oluyor yani. Güzel bence.
Çok güzel burun. Evet. Neyse ben ne diyordum?
<laughs>
Ne diyordum ben?
Şey, yalan, pembe yalan dedin en son.
Pembe yalan, yalanın rengi olmaz birincisi. İkincisi bilinen şeylerin konuşulmasına acayip sinir olurum.
Evet.
Sürekli olarak aynı şeyleri konuşmayı hiç sevmem ve gereksiz dramayı hiç sevmem. Hayatta aşırı aşırı gerçekçi biriyim.
Evet. O da doğru.
Hiçbir şey role çevirmem.
Ama bu birazcık bazen çok fazla da olabiliyor bence.
Hiçbir şey role çevirmem. Her şey filmlerdeki gibi yaşamamaya gayret ediyorum. Hayatı en gerçek şekilde yaşıyorum.
Mesela ben bir şey duygulanıp duygulanıp bir film izlerken gözüm dolarsa falan Burak bana şey der dönüp hani hayır drama yapma ya dediğin oluyor.
Hayır, öyle bir şey demiyorum. Söyleme şu an. Yok, film izlerken böyle bir şey demem.
Ben mi?
İddiaya varım.
<laughs>
Ben böyle gereksiz drama, böyle sorun olmaması gereken konular.
Ya da herhangi bir olayı büyütmeme belki bilmiyorum.
Evet, olayları büyütmeyi hiç sevmem zaten. Hayatta bir sürü şey, kötü şey oluyor. Yani herhangi bir şey mesela atıyorum işte abi işte SD kartım yandı, of ya falan diye bir veya telefonumda fotoğraflarım gitti diye mesela kahrolma bana göre değil yani.
Evet. O konuda çok haklıydım Burak da. Yani benim bu arada bilmeyenler için söyleyeyim.
Sen haklısın canım, haksızsın demiyorum. Bana göre.
Size şaka yapmıyorum. 40 bin tane fotoğrafım telefonumdan silindi. 40 bin. Fotoğraf ve video. Bu arada ben anılarla yaşayan biriyim yani. Anıların hastası falanım. Hani her şeyi saklarım. Biri peçete diyelim, sümüklü peçete. Ve yani onun bende bir anısı var, saklarım yani. Önemli değil benim için.
Berrin şey yazmış, dramla empatiyi karıştırmayalım demiş. Empatiyle dramı yok karıştırmadık şu anda. Direkt olarak dramatik şeylere empati yapamadığımı aslında fark ettiğimi söylüyorum.
<laughs> Evet.
Yani çok dramatik olunca bir şey aklıma direkt şey geliyor mesela. Telefonum kırılıyor. Mesela etrafımdaki herkes oha abi çok üzgünüm falan. Ben tamam okey yaptım, sorun yok.
Evet. O birazcık daha mal kıymetini.
Çünkü hayatta yapılamayan ve çözümü olmayan çok şey gördüm ve çözemediğim çok şey oldu.
Evet.
Sağlık sorunları gibi. O yüzden hani gerçekten inan bana benim yaşadığımı yaşasaydın telefonu kırılan birine empati yapamazdın dramatik olarak.
Evet. Evet. Burak'ın bir de hayatında inanılmaz bir geçmiş.
Herkesin. Yok herkesin, benim değil. Herkesin hayatında var ama
Yani tabii ki. Ama kendi emeklerinle bir yere geldin ve
ben yok hayır yaşım emekten de değil. Bu çok basit bir şey. Ben hiçbirini yaşamasaydım da telefonu kırılan birine oturup üzülmeyecektim yani. Anladın mı?
evet. Yusuf geldi.
Yani abi insanların kolu bacağı kopuyor. Telefon kırılması ne yani, anladın mı?
Aynen.
Who cares? Who cares yani? Telefon bir baksın yoluna abi.
Evet, çok doğru. Bunda da ben katıldım %1000. Peki son olarak bir soru sorayım ve artık kapatıyorum yayınımızı. Teşekkürler. <laughs> Kendimi çok fena profesyonel sunucu gibi hissediyorum. Peki Burak Yörük, TikTok açacak mısınız diye bir soru geldi.
<laughs>
<laughs>
Abi TikTok açmayacağım tabii ki. Yani
Ben bununla ilgili bir şey söyleyeyim mi kendimle alakalı? Ben TikTok açtım ama daha hesabımı... Evet başlıyor baraj. Bir dakika kapatıyorum, heyecanlandım, tamam. Ben TikTok açtım ama Burak...
bir dakika dur. Buradan izleyelim başını.
Tamam hadi izleyelim. Ben TikTok açtım ama Burak böyle şaka mı yapıyorsun falan dedi. O yüzden daha video koymadım. Ya 2 tane koydum ama bilmiyorum. Bakacağım duruma göre. Çok heyecanlanıyorum ben gerçekten Burak. Kendim oynasam böyle heyecanlanırım. Tamam dur. Ben şimdi kapatıyorum, izleyeceğim çünkü.
Direkt başlıyor. Şimdi arkadaşlar sizi kocaman öpüyorum. Sibil'cim kendine dikkat et. Teşekkür ederim beni yayına aldığın için.
<laughs> Ne kadar resmisin hayatım.
<laughs> Canım benim. Şimdi o yüzden dizi gel beraber diziyi izleyelim.
Tam konuşup. Evet. Hadi sen git, ben bay bay diyeyim.
Sizleri çok öpüyorum. Teşekkür ediyorum her şey için. Sen birazcık daha yayında kalabilirsin. Ama yayını izlerken Fox'u açmayı unutmayın.
Ay izleyeceğim.
Ve baraj hashtag ile bana bütün tweetlerinizi bekliyorum.
Evet.
Instagram'dan da post atın. Göreceğim hepsini. Dikkat edin.
Evet. Ben de şu an barajı açıyorum.
Öpüyorum. Seni. Bay bay.
Gerçekten bay bay canım. Çok